Merhaba canlarım, merhaba dostlarım, merhaba oyun severler. Abi nereye atlayacağız? Şuraya atlayacağız bak şuraya.
Hayatım. Devriye.
Efendim.
Şeker nerede hayatım be?
<laughs> Burada bebeğim gel.
Hı hı. Döndü sen.
<laughs> Çayı şekersiz. Seni devamlı.
Şeker değil, içindeki şeker bitti de.
Aşkım çay koydun mu?
Bebeğim çay getirir misin? Evet abi buraya hoş geldiniz. Bak.
Biz sen gibi çay getir diyemiyoruz. Yemiyor götünü.
Hava kararacak.
Hayatım nerede?
Evet abi geri canlanma kartı geldi.
Aman okudum bu çocukları.
Oğlum bizim adam silahı nereden buldu lan?
Tamam hayatım.
Turgut teleferik var burada. Evet dostlarım merhaba canlarım merhaba oyun severler.
Tamam. Zaten o benim yanımdaydı da.
Abi şunu bir bırakalım. Mini'ye git.
Burada adam var.
Watch out!
Hemen geliyorum yanına. Şu bo- bombayı bombayı alalım.
Watch out!
Aa çanta olmadığı için bir şey alamıyoruz. Bir çanta bulmak lazım. Abi balonu kimseye kaptırmayın ha. Balon bizim bak. Aldım sesini.
Enemies ahead!
Burada işte. Hadi basalım ya.
Önümde önümde.
Aa, geber orospu çocuğu.
Oo küfür yok. Arabayla giden kim?
Arabayı alıp kaçtı bir arkadaşı mı acaba? Yok değil.
Marked a location.
Abi adamlar arabayı aldı gitti. Hemen şurayı lootlayalım da balona binelim gidelim abi balona. Balon var burada. Ha balon açık. Tamam.
Bilmiyorum ki. Du- duyuyor, duyuyor.
Ta ha, tamamdır kanka. Bizim Mustafa A F K da gelsin. Hemen balon. Biri mi sıktı lan?
Şey varsa fazladan alabilirim.
I need a scope.
Dürbün aynen kanka benim de ya. Bir iki x var bende. Scope atmamış.
üç verebilirim.
Marked a location.
Gerçek mi o? Botmuş herhalde.
Bot bot da. Scope var mı acaba bir bakalım mı?
üç verebilirim.
Hangi silahlar var sende?
Scope yok ya.
Ne yapıyoruz şimdi? Balon neresi?
Balon açılmış. Mustafa gelsin gidelim balona. Mini var burada. İsteyen varsa. Turgut. Bak.
Efendim.
Benim özelliğime bak. Gel buraya, şey canını falan doldur.
Ne yapıyor?
Can dolduruyor. Enerjini dolduruyor.
Ben de açayım özelliğini.
Barış abi.
Geldin mi?
Balon gelmiş.
Seni bekliyoruz zaten.
Balon gelmiş.
Tamam, seni bekliyoruz.
Ha.
Hemen şu şeyi...
Ben bundan nasıl atlayacağım? Atla çıkmıyor bundan.
Hadi gidelim abi. Gel abi balona.
Balon nerede ki ya?
Ha burada burada.
Nereye gidiyorum hiç anlamadım.
Abi hazır mısınız?
Dört numara gel.
Bir saniye abi.
Bir silah bırakıyor mu bu? Balon ölünce.
Bırakıyor bırak almıyor ya. Evet abi. Operatörüz. Abi yüksel.
Ana.
Oğlum yükselmiyor. Kanka ben süremiyorum. Bir siz denesenize bir. Vay.
Ana.
<laughs>
Ananı avradını. E nasıl gidecek bu abi?
Abi düz fişeğe doğru git, fişeğe. Fişeğe doğru git, fişeğe.
Dur abi dur. İlk defa balon kullanıyorum hayatımda.
Ya hatırlıyor musun Turgut? Seninle Pamukkale'de gezmiştik balonla.
He.
Aa.
Ana karardı.
Evet abi fişek atmışlar.
Abi siz bana kalkıyor muyum?
Fişeğe doğru gidelim. Bak altımızda teleferik falan var ha.
Bizi balondan vurabiliyorlar.
Vuruyorlar vuruyorlar. Ha bizi vuramıyorlar, balonu vuruyorlar.
Sol, sol, sol tarafa drop attı.
Abi drop'a değil, fişek var. Fişeğe gitmeyelim mi? Ya da gezelim balonla.
Abi bence
Balonla gezelim lan.
drop'a gidelim. Abi drop'a gidecek ya.
Drop nerede?
Sol tarafta, sol sol.
Solunda. Sol sol.
Gördüm. Nasıl bu kadar mı hızlı gidiyor bu ya?
He oğlum elli altı elli sekiz kilometre hızla gidiyoruz lan, daha ne gideceksin? Ama güzel değil mi lan?
Üçlüyü gördüm valla. yetmiş beş hadi oğlum.
Bak ne güzel. Balonla içinde geziyorum.
Enemies ahead!
Düşman var diyor.
Ne yapacağız? Ne yapmamız gerekiyor? Drop'a mı hala?
Drop'a doğru git ya. Drop'a doğru.
Tamam.
Ha yok yok demiş.
Onun önünde de fişek var.
Aynen bak. Drop'a doğru devam et abi sen.
Bu haritada bir tane mi balon oluyor?
İki tane. Bir de öbür tarafta var. Ta öbür uçta bak. Gatka'nın orada. Oğlum ayak sesi alıyorum lan. Ha siz mi yürüyor? Mıstık yürümeye çalışıyormuş. Abi ne kadar güzel bir şey lan.
Hı.
Vallahi çok seviyorum ben balonu. Ya da mazot bitesiye kadar gezelim mi lan? Aa biri sıkıyor mu bize?
Abi drop'a alalım.
Siz bileceksiniz.
Bu in aşağı.
Durdurayım mı?
Drop var şurada ya.
Marked a location.
Abi drop'a doğru devam et. Drop'a doğru devam et. Abi çok güzel ya.
Ha, atlayınca ne oluyor? Ya paraşüt atlıyor.
Aa biri sıkıyor bak. Turgut nereye gidiyorsun?
Sıkıyorlar ya.
Oğlum Mustafa Gil kaldı. Mustafa Gil. Tamam indir buraya.
Bot değil mi onlar ya?
İndir buraya, adamı gördüm.
Marked a vehicle.
Abi indirsene.
Hadi abi bu.
Gelin abi binin.
Enemies ahead!
Gerçek adam.
Enemies ahead!
Abi balonumuz var bizim burada ya.
Adam mı var ya?
Hadi burada.
Marked a location.
Tamam öldüyse gidelim direkt balonumuza. Bir dört x falan varsa alabilirim onda ya.
Sen daha drop şu.
Scope falan yok. Abi balonumuza gidelim, balonumuza. Balonu çaldıracağız bak. Karşılar.
Enemies ahead!
Okay.
Adamlarda A V M var. Bizde Muhsin var. iki X var birader.
Oraya bir kişi daha geldi. Bir takım daha geldi.
Aynen. Abi balonla gidelim, balonla. Balona gelin abi, balona. Balonu çaldırmayalım ya. Aa, sağımıza drop attı.
Marked a location.
Direkt sağdaki drop'a gidelim birader. Kanka beni unuttun. Kardeş. Canını yediğim.
Ulan.
Turgut beni yükseltmiyor ya. Turgut, Turgut sen sür.
Help!
Oğlum ayrılmıyor da lan, bırak.
Abi adam bayıldı adam.
Ha.
Enemies ahead!
Abi ben niye süremiyorum bunu ya?
Enemies ahead!
Abi kiti dönün. Abi bin bin bin. Dro şeye bin, balona. Sürün abiniz, benimki sürmüyor ya. Şu, dur.
Sür sür.
Marked a location.
Drop'a doğru gidebiliriz kanka, sağımızdaki. Aa, drop'ta da adam var bak. Mıslık du köprüde buggy var.
Araba geliyor köprüden Mustafa.
Köprüde buggy var. Abi şunların üstüne uçmak yok mu şimdi? Oğlum bizim adam uçtu. E siz de uçtunuz. Balon kaldı.
Help!
Aa.
E balon kaldı burada. Ben size gö-
Bravo Mustafa.
Ama işte gitmeyeceksin.
görüş bulayım. Ben size görüş sağlıyorum arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Flash attım ben size.
Abi şurada smoke atılmış araba var.
Marked a location.
Abi balon benim niye sürmüyor? Ha şimdi sürüyorum ya.
Işık yeşil mavi ışık ne?
Durun abi size doğru bir indireyim. İndiriyorum balonu.
Bunda B G üç var.
Abi skopları var mı? Skopları bir skop alayım dört dört x alırım.
dört üç iki. Abi dört attım buna.
I got supplies.
Al katı sana zahmet.
Sese gidelim.
Abi balonumuzu bırakmayalım ya.
Lotus'a gidelim.
Balonsuz oynayamam ben. Balonumuzu bırakmayalım.
Balonla mı gidelim?
Abi siz bilirsiniz de balonu bırakmayalım ya.
altı x var.
I got supplies.
Ya ben dört x var ya.
Duydun mu?
Abi sürüyorum.
Abi bile.
I got supplies. I got supplies.
Abi balon ne kadar iyi bir şey ya.
Mustafa'nın orada adam var.
Enemies ahead.
Dönebilsem mi?
Abi buralarda bir yerlerde dur da.
Hah.
Abi tabi A M R istiyor mu?
Alırım.
Enemies ahead.
Gel abi bana.
Geldim. Şu Möhsin'i bırakayım bir.
I got supplies.
A M R sekiz var burada.
A V M ve sekiz x.
A M R sekiz.
Abi sen ne yaptın ya? Sen iyi misin? Ulan şu M G'yi alayım mı?
Al abi ne dedin?
Help!
Adamlar var. Rozhok Tepesi'nde adamlar var. Beni ayıltın.
Dur ya pardon. Hemen geldim. Şu A M R'yi alayım ben.
Canım gidiyor.
Neredesin abi sen?
Sis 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 sis. Ali abi sen şu arkadan gelen adamı öldür.
Marked a location. Watch out!
Size ben iyilik yapayım.
Ali abi bak işaret atıyorum.
Watch out!
Ben attım, ben flash attım. Şey.
Ali abi işarete baksana. Tamam işaret attım bak adam var orada.
Watch out! Watch out!
Bot var.
Abi söylesene işaret attım diye.
Şimdi Rozhok Tepesi dolu. Abi üç tane attım.
Ha duymadım ben ya. Ya balon aklımda, balon da hala ya. Balon nerede bizim? Ha, burada.
<laughs> Ya abi.
Rozoktepe'yi darladılar abi.
Rozhok Tepe'ndekiler nereye gitti?
I've located the next play zone.
Darladılar, darladılar. Rozoktepe'yi darladılar. Gördüm birini.
İşaret. Oo üç.
Bir tane bağırsana yedi. Biri sürünüyor. Bak da görünmüyor.
Onu bana geldi.
Abi bak da bak da onlar.
Ya baktılar ya.
Baktılar görünmüyor.
Ne yapacağız şimdi?
Balonumuz var.
Form up on me.
Kaç Turgut kaç, bunlar seni bayıltacak yine.
Form up on me.
Etrafıma toplanın diyor. Bizim adam çağırıyor. Yürüyün abi balona.
Form up on me.
Bas abi balona. Bas bas balona gel.
Help! Watch out!
Mustafa bayıldı.
Bizimki bitirmeye oynuyor ya. Salak mıdır nedir?
Enemies ahead.
Biz de onu bitirmeye oynarız.
Lan lütfen.
Oyun kasıyor ya.
Ben lütfen.
Aa Turgut oyun kasıyor benim de şurada adam var bak.
Marked a location.
Kulübede. İkisi de baygın.
Ben salak mıyım?
Ne yapıyoruz?
Araba sesi mi aldım? Araba sesi aldım galiba. Abi şunun iki mermisi var ya. Şunu bırakayım ben olmazsa. Neyse bırakmayayım ya. İki mermi benim işimi görür. İkisi de baygın. Balonla gidelim abi, balonla. Balonu bırakmayın abi tarafa.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gel abi. Bizim adama doğru gidelim.
Enemies ahead.
School Tepe'de adam var diyor.
Dolu. Bakalım alır.
Kaldırma kapandı mı?
Help!
Kapalı.
Aa.
Ananı satayım. Şey dolu Toki.
Adamı direkt bitiriyor ya.
Ha bak gördünüz.
Gördüm gördüm tepede.
Altınızda adam.
Ha.
İnelim mi lan üstüne?
Abi paraşütle annesi kadar öldürür o bizi.
Hayır hayır. Balonu bırakmam zaten. Balonsuz inemem. Ne yapıyor şu an o?
Girdi içeri herhalde.
İçeri girdi.
Basalım mı alayım yani?
Abi abi balonun benzini bitiyor Turgut.
Gidelim abi o zaman.
Şuralardan bir yerden benzin bulalım.
Watch out! Marked a vehicle.
Benim sandıkta benzin olacak.
Abi biz sağlam bir yere inelim şimdi orta yere kalacağız.
Patlatıyor.
Oğlum yürü. Heh. Turgut benzin bulalım abi ya. Ya şeyi bırakamam. Balonumu bırakamam.
Abi alan küçücük zaten. Bir de balon dışında kalırız. İnemeyiz de bir yere.
Abi o. Abi ne oldu lan?
Bir ses geldi balondan ama.
Patlattılar balonu.
Bir ses geldi. Ne ses o? Şunu at abi. Şunu da at. Şunu da at.
Balonu patlattılar balonu.
Turgut ne, ne yapalım biliyor musun?
Watch out!
Ne yapalım abi?
O tek kişi mi? Ben şimdi vursa A M R mermisini harcamak istemiyorum ya. Geri bayıl kaldıracaksa gerek yok. Son iki mermim var. Turgut oğlum bizim balon yok lan. Turgut.
Abi patlattılar dedim ya.
Patlattılarmış abi, patlatmışlar balonu.
Oğlum ya.
Awesome.
O sesin kaynağı balondu zaten.
Sesler geliyor. Biri oradan, biri buradan.
Oğlum yazıklar olsun ya. Hani gerçekten yazıklar olsun.
Rozhok tepesini sislemişler.
Abi şu adamı alalım mı? Solumuzdaki adamı. Soldaki adamı oynayalım gel.
Ya.
Marked a location.
Beni takip et abi sen.
Duruyor mu acaba abi?
Adam bu binada ama nerede? En üsttedir ya. Nerede lan bu? Ses de vermiyor değil mi?
Alt katımızda değildir herhalde değil mi?
Abi alt katımızda olsa bir ses alırdık ya. Turgut tepede araba var.
Marked a location.
Durdu mu?
Durdu.
Marked a location.
Ya A M R'nin mermisini harcamak istemiyorum ya. Aa yanımızdaki binadaymış o. Turgut.
Tamam.
Marked a location.
Ya ağaçlardan bir şey gözükmüyor ki anasını satayım ya.
Alan tepede.
Biz alandayız işte şu Sukul'dan gelenler alabiliriz mesela.
Kul gelecek ama abi.
Aynen. Birini gördüm. Ha, kaldırıyor adamını.
Konumello.
Evet mermisini bitirdik şeyin.
Şunu tekliği alalım. Soldaki duruyor daha değil mi? Araba çalıştı orada.
Konum atsana abi. Neredeki duruyordu en son?
Ya şurada ben birini bayılttım.
Marked a location.
Ha, birini daha gördüm.
Watch out!
Arabanın orada. Dur bu arada sağdan da sıkıyorlar ha Sukul'dan.
Aynen.
Gördüm. beş elli altı var mı biraz?
Araba geliyor.
Yo yo uzakta o da.
Araba geldi. Yok lan burada bir yerde.
Şunun arkasında ya.
Marked a location.
Yani işte orası. Uzak değil mi?
beş elli altı var mı biraz?
Abi yüz, yüz elli tane var.
Biraz atsana bana. Oğlum dokuz tane mi verdin lan? Tamam.
Ah. At, attım ya devamını.
Şurada bir enerji döneyim ben.
Help!
Oo, Turk smoklasana be.
Hemen dön abi dön.
Görmedim. Bombayı ağzımıza attı. Aa.
Oo. <laughs>
Ya nasıl bir şanstır bu? Adam hiç görmedim ya. Al onu. Helal.
Awesome.
Çok güzel.
Şimdi orası bitti mi? Bir kişi miydi acaba?
Bitti bitti. Bitti bunlar.
Benim ekran şu an tam yukarı.
Klaslar öldü. Üç kaldı. Aa bak sol.
Evet, sol iki kişi. Solda iki kişi.
Sol sol koşuyorlar.
Aynen orada. Abi duvarı kendine cover alsana kapıyı.
Doğru diyorsun. Oo, sıyırdı valla. E alana gideceğim ben bir de.
Alana gitme yok ya. E, gerek yok. elli saniye var ya. elli saniyede alırsın onların birini. Birini alsan yeter. Birini aldın mı gidersin.
Doğru ağaçlara mı bakıyorum ben?
Şu an göremiyorum ama. Evet. Sağ üstteki bak. Harar. Aynen. Sol, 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 sol.
Değil mi?
Turgut. Kapat bir zoom'u. Aynen. O ağaçlardan, o ağacın arkasında, kayanın arkasında bak biri. Al onun kafayı. Istır onu. Puh. <laughs> Neyse güzel maçtı ya. Güzel oyundu.
Kask birini
Arkamızı duymadım ben ya. Duysaydım olurdu. Evet arkadaşlar, balonumuzu gördünüz. Kimseye yar etmedik ama birileri patlattı. Neyse güzel maçtı. Şöyle. Abi devam etsin. Oyun kilitlenmeye başladı benim ya. İyi de seyirler dilerim.